Saygıdeğer hanımefendi, sayın basınımızın değerli mensupları, pek kıymetli misafirlerimiz, Koruyucu Aile İftar programımıza hepiniz hoş geldiniz.
Çankırı Valiliği Aile ve Sosyal Politikalar İl Müdürlüğü olarak kamu kurum ve kuruluşlarımızı Çankırı'daki sivil toplum örgütleri farkındalık oluşturmak amacıyla cesaretini gösterip onlara kol kanadından olan, koruma ihtiyacı olan bir çocuğu kendi ayakları üzerinde duruncaya kadar Ya Rabbi bağışlaması dua ve niyazında bulunuyoruz. Ümidim odur ki birlikte
Teşekkür ediyoruz. Kıymetli misafirlerimiz, programımızın bu bölümünde Çankırı Aile ve Sosyal Politikalar İl Müdürü plaket ve teşekkür belgesi takdimi gerçekleştirilecektir. İlimizin tanınmış kişisi Selahattin Bey, mazeretleri nedeniyle bu akşam aramızda bulunamamaktadır. Bu nedenle Selahattin Bey'in vekili olarak plaket ve teşekkür belgesini almak üzere Sayın Nevzat Düzbasan'ı sahneye davet ediyorum.
ve Sosyal Politikalar İl Müdürlüğü'ne bağlı kuruluşlarımıza sağladığınız maddi ve manevi katkılarınızdan dolayı teşekkür ederim. Vahdettin Özcan, Çankırı Valisi ve teşekkür ederim.
حي على الصلاة، حي على الصلاة. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Buyur beraber asıyor.
Afiyet olsun.
Abicim özellikle hoş geldiniz Çankırı'mıza. Önce sizi tanıyalım. Sonra da Çankırı'ya niçin geldiniz? Ankara'daki sosyal bir insan mısınız? Çankırılar adına çok güzel şeyler yapıyormuş. Onlardan kısa bir bilgi alabilir miyim efendim?
Ben Çankırı Çerkeşliyim. Ankara'da Özler Dönerler'in sahibiyim. İş adamıyım. Ama Çankırı'yı çok seviyorum. Burada Çankırı'da koruyucu ailelerin yemeği, iftar yemeği olduğunu duydum. Burada misafir olarak katıldım. Biz Çankırıları, hemşerilerimizi çok seviyoruz.
18 BE 754.
Biz Çankırı milliyetçisi bir insanız. İnşallah böyle devam edecek. Eskisi gibi değil, devletimiz güçlendi. Çünkü devletimiz güçsüzüne, yoksuzuna, yaşlısına baktığı müddetçe güçlüdür. Biz de bunu burada gördük, mutlu olduk, memnun olduk. Haber 18 başarılar dilerim.